Gittin. Ben arkandan sadece baktım. Oysa, oysa söylenecek o kadar çok şeyim vardı ki, gidersen iyi dair ne varsa içimde bitireceğim hepsini. Gidersen sönecek içimdeki ateş ve bir daha hiç kimse yakamayacak. Gidersen karanlığa mahkum edeceksin günlerimi. O karanlıkta yolumu kaybedeceğim. Diyecektim sana, konuşamadım. Gittin. Gidişini görmemek için gözlerimi kapattım. Öylesine acıdı ki içim, tutup koparsalardı kolumu bacağımı, o kadar acı duymazdım. Acım yaş olup akmalıydı gözlerimden, ağlayamadım. Gittin. Seni delicesine bir tutkuyla seviyordum oysa. Tutkum seninle olmaktı. Tutkum teninde erimek, tutkum hayat seninle paylaşmaktı. Anlatamadım. Gittin. Gidişini önlemek için tutmak vardı ellerinden. Ellerim değil miydi her dokunuşumda seni ürperten? Ürperirdin yine. Biliyorum. Bir kez dokunsam, bir kez tutsam ellerini, gitmek için biriktirdiğim bütün cesaretin kaybolurdu. Tutamadım. Gittin. Bir yıkım gibiydi gidişin. Sen adım adım git uzaklaşırken benden, çöküp kaldı bedenim olduğu yere. Nice terk edilişlere dayanan bu yürek bu kez yenilmişti. Bu kadar zayıf değildim ben. Kalkmalıydım. Kalkamadım. Gittin. Oysa, oysa geldiğin gün gideceğini biliyordum. Hazırdım gidişine. Kaçak zamanları yaşıyorduk. Zaman bitecek ve sen gidecektin. Bense gidişinin ertesi günü hayatıma kaldığım yerden yeniden başlayacaktım. Başlayamadım. Gittin. Bir şey söyledin mi giderken? Kal dememi istedin mi? Son bir kez seni seviyorum dedin mi? Bekle beni, döneceğim diye umut verdin mi? Beynim öylesine uğulduyordu ki duyamadım. Gittin. Nereye gittin önemli değildi. Binlerce kilometre uzakta da olsan, iki metre ötemde de fark etmiyordu. Artık yoktun. Ve asıl bu düşünce beni felç ediyordu. Kurtulmalıydım senden. Bu yokluk duygusundan kurtulmalıydım. Kurtulamadım.
Gittin. Unutulanların arasına katılmalıydım. Anıları bir sandığa koyup hayatı bir yerinden yakalamalıydım. Bu aşkı noktalamalıydım. Bu sevdadan vazgeçmeliydim. Yapamadım. Gittin. Bir okyanusun ortasında, tek küreği kaybolmuş sandalda, dev dalgalarla boğuşan bir denizciyim şimdi. Bil ki sevmekten vazgeçmedim seni. Bil ki seninle birlikte sevdamı da taşıyacağım yürekte. Bil ki seni unutmayacağım. Bil ki, bil ki seni hep seveceğim.